Bayanlardan şikayetçiyim, çok kötü düştüm. Belediye başkanımızın da haberi var, teşkilat başkanımız da şikayetçiyim, hakkında işlem yapılsın. Ben başkanları aradım zaten.
İçeride şimdi çıktılar, bitirdi.
Şikayetçi ol dediler arkadaş hakkında.
Bekledik bayağı. Gelmeyince arkadaşlar çıktı.
Alo. Hepsinin haberi var başkanlardan. Şikayetçi olacağım.
Bunlar ne biçim bir hizmet?
Yok hayır, yani benim kim olduğumu da bilmiyor arkadaş zaten. Pardon da ben de yani... Bana diyor ki seni iptal edeceğim de sen benim kim olduğumu biliyor musun da dedim ki kimsin? Polis çağıracağım, şikayetçi. Yok ben bunu hayır şikayetçi olacağım. Başkanlardan da dedim ben
Tamam.
Olur.
olacağım.
Gene hakaret bana.
Ben de AK Parti kadın kollarından teşkilat dedim.
Şikayet ettiler. Biz de şikayetçi oluyoruz.
Bana iftira attı. Ben kıl dökülmesin havuza diye duyarlılık yaptım tutunma yerinden.
Kimden şikayetçi?
Boynum kaydı, boynumu uzattım, mayom açıldı, mayomu çektim.
Can kurtaran arkadaştan şikayetçiyim.
Hani nerede can kurtaran?
Neymiş ben bilmiyormuşum yüzmeyi.
Orada bak. O da aracı var mı?
Bana
Onu
Tamam mı?
hakaret etti. Anneme hakaret etti ayrıca.
karakola, onu kim intikal ettirecek?
İptal ediyorum. Sonuna kadar şikayetçiyim. İftiradan da açacağım sana mahkeme. Bu tombul esmer olandan.
Siz ne?
Hanımefendi şikayetçiyseniz
Tamam mı? Şikayetiniz?
Evet.
polis merkezine geçmeniz gerekiyor. Kendi aracınız var mı?
Tamam evet. Efendim?
Kendi aracınız var mı?
Ben yaralandım. Beni zorla evet bana şey yaptı.
Yaralandınız. Zorla mı çıkardılar havuzdan?
Evet ben tansiyonum çok düşük.
Evet.
Darp raporu da alacağım.
Şimdi ben şikayetçiyim, o bana hakaret
Kendi aracınız var mı?
Yarım saat
ediyor.
Biz de şahidiz aynen.
havuzda durulur mu ya?
Kendisi darp edildi falan diyor da öyle bir şey yok.
Yarım saat bile durdurmadılar.
Kendisi düştü.
Ne der bu kameralara bakılsın.
Boynum açıldı.
Alacakmışım.
Aynı şekilde dedim. Kıl dökülmesin havuzun içine diye. Tutunma yerinden tutundum. Affedersin mayom indi. Mayomu düzelttim. Bana iftira attı.
Hanımefendi olayı polis merkezine geçmeniz Tamam.
Tamam. Tamam. Başkanım da haberi var. Tamam.
Neyi anlatacağım ya, bunlar benim hakim.
73 22 birim
Geçin bayan.
Kendi düşmüş, beni ittiler de, düştüler de, darp ettiler de, ne bileyim hakaret ettiler de.
Yerin şeyin üstünde zaten.
İşte bu olay.
Görüntü yok mu zaten?
Vay, her yer kamera.
Siz geliyor musunuz karakola?
Evet, seansımız bitsin, hemen bitirelim gelelim. Bir 2-3 dakikamız kaldı.
Tamam, Toki'deki karakol. Hı?
Toki'deki karakol mu abi?
He. Hasan Dağı. Araca.
Bayan geçin.
Bir bana yedi.
Binin araca.
Tamam Cahit. Nerede ki bu ya?
Göcek oluyor abi aynı.